Şeker Ağacı. Bir varmış, bir yokmuş. Elif adında tatlı mı tatlı bir kız yaşarmış. Elif en çok şekerlemeleri severmiş. Bir gün, ormanda yürürken parlak renkli bir tohum bulmuş. Merakla tohumu alıp bahçeye ekmiş ve ona her gün sevgiyle su vermiş. Günler geçmiş. Derken küçük bir fidan çıkmış. Ama bu sıradan bir ağaç değilmiş. Bir sabah, Elif yaprakların arasında renkli şekerler parladığını görmüş. Karameller, çikolatalar, meyve şekerleri. Sevinçle bir tane koparıp tatmış. M M M. O kadar lezzetliymiş ki. Ama birden kuşlar, sincaplar, arılar gelmiş. Onlar da ağaca bakıyormuş. Elif gülümsemiş ve şekerleri onlarla paylaşmış. O andan sonra şeker ağacı her gün daha çok büyümüş, daha çok tatlı vermiş. Çünkü mutluluğun sırrı paylaşmaktaymış. Son lollipop ağaç kıvılcımlar.